Evet, herkese merhaba. Bu derste sizlerle beraber grid yapılarını görmeye çalışacağız. Arkadaşlar, grid bizim responsive uygulamaları yapmamızı sağlar. Responsive tasarımlar ortaya çıkarmamızı sağlar. Çok önemlidir. Bootstrap kullandıysanız bilirsiniz zaten. Mesela divler açtınız uygulamanıza. İşte masaüstü cihazlarda şöyle görünsün. İşte telefonda açtığımda alt alta görünsün falan demek için grid yapılarını kullanırız. Burada component altında grid versiyon 2 new versiyon var. Buna tıklayın. Bunu kullanalım sizlerle beraber. Burada importunu falan göstermiş. Bakın şöyle bir şey. Mesela benim buradaki açmış olduğum satır bu 8'lik, bu da 4'lük yer kaplasın demiş. Bu da 4'e 8'lik yer kaplasın. İşte telefon moduna geçtiğimde bütün satırı kaplasınlar. Böyle alt alta gelsinler vesaire gibi bunları yapmamızı sağlar. Responsive tasarımlar uygulamamızı, responsive bir şekilde uygulamamızı geliştirmemizi sağlıyor aslında. Mesela hemen bir örnek yapalım. Ben geldim buradaki grid komponentini projeme import edeceğim. O yüzden şuradaki component altına mui grid.jsx diyelim. Bunu geldim buradan import ediyorum. Aşağıya geldim. Şimdi bizim bir grid yapısı oluşturmamız için bir grid komponentini açıyoruz ve bu grid komponenti içerisine de bir tane container property'si var. Bunu kullanacağız. Bunu yaptığınızda şunu demiş oluyorsunuz. Sen bir satırsın. Aslında biz şu an bu aksiyonla bir tane satır oluşturmuş olduk. Ve bu satırın içinde şimdi bölmeye başlıyoruz. Dilim dilim böleceğiz. Her bir satırın dilim uzunluğu 12 birimden oluşur arkadaşlar. 12 parçayı bizler istediğimiz paşa keyfimize göre, cihazın çözünürlüğüne göre böleceğiz. Mesela şöyle bir şey yapabilirim ben. Diyorum ki bir tane grid açıyorum. Sen eğer ki telefon ve altındaki cihazlarda belirli en düşük pikselde XS oluyor bu. Burada sen 12 dilimlik yer kaplayacaksın diyorum. Small cihazlarda SM small demek 6 dilimlik yer kapla. Medium cihazlarda ne diyelim 8 dilimlik yer kapla. Large cihazlarda da 9 birimlik yer kapla diyorum. Buraya da gittim, diyorum ki içine item dedim. Aşağıya da bunu kopyaladım. Buna da sen şimdi large cihazlarda 9 birimlik yer kaplayacaksın ya. O zaman sen 9 birimlik yer kaplarsan large statüsünde bana 3 birimlik yer kalır. Sen medium cihazlarda 8 birimlik yer kaplıyorsan bana 4 birimlik yer kalır. Small'da 6'ya 6 zaten 12 yapar. 12 12 de zaten alt alta gelmiş olurlar. Bakın bunu bu şekilde kaydettim. Bu mui Grid'i aldım. Bu komponentim içinde çağırıyorum. Mui Grid diyorum. Şöyle bir çıktımız oluyor. Bakın iki tane item'ım var. Şuna gelelim. Şu arkadaşa 1 diyelim. Buna da 2 diyelim. Daha sonra şurada çözünürlüklerini sizlere göstereceğim. Şöyle açayım ben bunu.
Şunu da şöyle aşağıya alıyorum. Şimdi bakın. Ben ne dedim burada? Large cihazlarda sen 9 birimlik yer kaplayacaksın dedim item 1'e. Gördüğünüz gibi item 1 9 birimlik yer kaplıyor. Bunun 3 katı uzunluğuna sahip. Ne zaman ki medium statüsüne geçersen sen 8'lik yer kapla, diğerine bir parça daha fazladan ver. O da 4 birimlik yer kaplasın diyorum. Bakın medium cihaza getiriyorum. İndim, indim, indim. İndim. Bakın tam şurada atıyor. Fark ettiniz mi? Şurası. Bir anda kendini item 2 sola atıyor. İşte bu medium cihaza geçtiğinin göstergesidir. Medium cihazlarda da soldaki taraf 8 birimlik yer kaplıyor. Diğeri 4 birimlik yer kaplamış oluyor arkadaşlar. Onu da şurada belirtmiş oldum zaten. Daha sonra small cihaza geçerseniz 50-50 hakkaniyetli bir şekilde 6-6 bölünmüş olacaksınız. Geldim. Ne zaman atacak bakalım. Bakın tam burada atıyor, gördünüz mü? Şurası. Bu sefer de ikisi 6'ya 6'lık yer kaplamış oluyor hakkaniyetli olarak. Eğer ki small'un da altına düşerse her biri 12 parçalık yer kaplasın demiş oluyoruz. Bakın biraz daha aşağı ineceğim. Hop, 12 dilimlik yer kapladı her bir içindeki item. Bizler buradaki grid'i container olarak işaretlersek bir satır oluşturmuş oluruz. Ve bu satırın içerisine de koymuş olduğumuz gridlerle de web, mobil, tablet bütün cihazlara uygun buradaki çözünürlük ayarlarını yaparız. Tabii ki siz gideceksiniz gerçek hayatta buraya item 1 yazmayacaksınız. Buraya gideceksiniz, bir tane div açacaksınız, form koyacaksınız, işte resim koyacaksınız, kart koyacaksınız arkadaşlar. Bu yapmış olduğunuz elemanları sayfanıza serpiştirdiğinizde bunun bu şekilde responsive tasarımını yapabilmek için bu şekilde grid yapılarını kullanmanız gerekiyor. Eğer ki bu grid yapılarına, bu responsive tasarımına dikkat etmezseniz ne olur? Her arabayla HGS ödeme için HGS ödeme yazıp karayollarının sitesine girdiğimde şöyle bir site karşılaşıyorum ben. Bu siteye giriş yapıp HGS'mi ödüyorum. Ama bu siteye rica ediyorum, şu an bilgisayarı bırakıp telefondan bir giriş yapar mısınız? O kadar iğrenç ve rezil görünüyor ki. Yani o kullanımı o kadar berbat ki, şu sitenin kullanımı o kadar kötü ki hiçbir şekilde responsive tasarıma dikkat edilmemiş. Yani devletin bir sitesi de zaten böyle olmamalı bence. Orası ayrı bir komik geliyor bana. Ama baktığınızda şu siteye bir telefondan giriş yapın. İşte o zaman benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Responsive tasarım çok önemlidir. Telefona uygun bir şekilde siteye döşemek hem zor hem de meşakkatli bir iştir. Ama yaptığınızda da hem telefon hem masaüstü hem tablet çok güzel bir şekilde sitenin kullanılabilirliği artırılmış oluyor. Ben şu siteye girdiğimde telefondan sürekli zoom yapıyorum yani. Hiçbir şekilde çözünürlük ayarı yapılmamış diyebilirim. Bu derste anlatacaklarım benim bu kadar. Grid yapıları önemlidir diyebiliyorum arkadaşlar. Projenizde şu grid komponentinde çok sık kullanacaksınız bence. Bir sonraki derste farklı bir komponentte devam edelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.